Kanalımızın yeni serisi olan Derinlerden Biri'nin ilk bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde konu aldığımız kişi Mahmut Yıldırım, namı değer Yeşil. 1974 yılında Kıbrıs Barış Harekatı'na katılmıştır ve sonrasında MİT'in bünyesinde çalışmaya başlamıştır. 4 yıl sonra farklı bir göreve soyunup farklı bir isimle anılmaya başladı. Operasyonlarda PKK'lı gibi giyinen Mahmut Yıldırım, güvenlik görevlilerince ayırt edilebilmek için yeşil fular takıyordu. Abdullah Öcalan'ı öldürmek için gönderildikten 3 ay sonra öldürülmemesi için emir verilmiştir ve Yıldırım'ın buna isyanı üzerine vatan haini ilan edilmiştir. Daha sonra ülkeyi terk ederek 1996'da Şam'da bulunduktan sonra tekrar kendisinden haber alınamamıştır. Susurluk kazasından sonra ortaya dökülen ilişkiler pek çok cinayetin tetikçisi olduğunu ortaya koydu ancak bulunamadı. Dönemin Başbakanı Mesut Yılmaz aldığı bilgileri aktarırken Yeşil'in öldürüldüğünü söyledi. Ancak kısa bir süre sonra Yeşil, İHD Başkanı Akın Birdal'ı vuranların arkasındaki isim olarak ortaya çıktı. Daha sonraki bilgiler Yıldırım'ın hala hayatta olduğunu ortaya koydu. Susurluk raporunda da Yıldırım'a 12 sayfalık özel bir yer ayrıldı. Ahmet Demir, Mehmet Kırmızı sahte kimliklerini kullanan, Güneydoğu'da Sakallı adıyla bilinen Solhanlı Mahmut Yıldırım'ın geçmişi bir ölçüde deşifre edilebildi. Bir dönem MİT'te, bir dönem JİTEM'de görev aldığı anlaşıldı. JİTEM subayı Ahmet Cemalsever'in öldürülmesinden Güneydoğu'daki pek çok faili meçhul cinayete kadar sayısız olayda tetikçilik yaptığı belirlendi. Hatta Abdullah Öcalan'ın Suriye'de öldürülmesi için görevlendirilen ekipte de yer aldı. Afyon cezaevinde Sabancı suikastı sanıklarından DHKPC'li Mustafa Duyar'ı Türkiye'nin Şam Büyükelçiliğinden alıp getiren ekipte onun adı da sayıldı. Ancak istihbarat birimlerinin kamuoyuyla pek de paylaşmadığı kanıya göre aslında Yeşil tek bir kişinin değil, birden fazla görevlinin kullandığı ortak bir kod adı. Ankara'da bir pavyonda eğlenirken olay çıkarttığı için gözaltına alınan, götürüldüğü Emniyet Müdürlüğü binasında Orhan Taşanlar ve ekibi tarafından kaburgaları kırılana kadar dövülen Yeşil'i polisin elinden alan ve MİT'te tedavi ettiren kişinin Mehmet Eymür olduğu öne sürüldü. Üzerinde taşıdığı telefonla aradığı yerler arasında resmi kurumların yanı sıra Abdullah Çatlı, Sami Hoştan, Sedat Peker gibi isimler de bulunuyor. Mesut Yılmaz'a Budapeşte'de yumruk atanlar da Yıldırım'ın telefonundan arananlar arasında yer alıyor. Yeşil adının korkuyla anılması Susurluk çetesi tarafından tahsilat amacıyla kullanıldı. Susurluk çetesinin tehditle para topladığı kişileri arayanlar hep Yeşil idi. Ömer Lütfü Topal'ın öldürülmeden önce para yatırdığı Ziraat Bankası Ankara Heykel Şubesi'ndeki hesabın sahibinin de Ahmet Demir kimliğini kullanan Yeşil olduğu ortaya çıktı.
Musa Anter, Cem Ersever, Tarık Ümit ve Behçet Cantürk olmak üzere birçok faili meçhul cinayette zanlı olarak isminden söz edilmektedir. Mahmut Yıldırım'ın halen yaşadığına dair iddialar sürmektedir. Bunlardan birkaçını size bahsedelim. Sabah gazetesinin internet sitesinde yer alan bir habere göre ismi verilmeyen ve Yeşil'in oğlu Murat Yıldırım ile arkadaş olduğunu iddia eden biri, Murat Yıldırım ile birini almaya gittiklerini, adamı arabaya aldıktan sonra da kendisinin arabaya aldıkları kişinin Yeşil olduğunu fark ettiğini söyledi. Korkut Eken, Yeşil'in yaşadığını iddia edip Yeşil'e çıkıp doğruları söyle diyerek seslenmiştir. Oda TV'de yer alan bir habere göre ise Yeşil, Suriye'nin İdlib Eski Vakıflar Müdürü Rıdvan Hammudi ile beraber görüldüğü iddia edilmiştir. AK Parti Gaziantep Milletvekili Şamil Tayyar, emekli bir albayın kendisine Yeşil'in yaşadığını, Sakarya'da yemek yediğini söylediğini iddia etmiştir. Beyaz TV'de yayınlanan Dinamit programının sunucusu Latif Şimşek, bir canlı yayında Yeşil'in yaşadığını ve akrabası aracılığıyla kendisine mesaj gönderdiğini iddia etmiş ve şunları söylemiştir. Mahmut Yıldırım, Türkiye'nin en güvenilir moderatörü olarak gördüğü için mesajı bana göndermek istemiş. Bir estetik operasyonu geçirdiğini ve yaşadığını bildirmek istemiş. Dağın Ardındaki Gerçekler kitabının yazarı ve 1997-1999 yılları arasında JİTEM bünyesinde Güneydoğu Anadolu bölgesinde görev yapmış Bedran Akdağ'a göre ise Yeşil yaşıyor ve Diyarbakır'da görüldü. Oradan da Çukurova bölgesine götürüldü ve orada tutuldu. Konuyla ilgili yapılmış haberler 6-7 sene öncesine ait olduğu için hala Çukurova'da olup olmadığı hakkında bilgi yok. Mahmut Yıldırım'ın izi uzun süredir bulunamadı. Yaşayıp yaşamadığı konusunda da net bir bilgi yok. Mahmut Yıldırım'ın popüler kültürdeki yeri ve imajı. Sağır Oda dizisinde Cenap Dursun adlı bir istihbaratçı ve tetikçilik yapan bir karakter olarak sembolize edilmiştir. Kurtlar Vadisi Pusu dizisinde ise Kara adlı karakterle sembolize edilmiştir. Dizinin 232. bölümünde Kara karakteri Ebola virüsüne yakalanmış ve Siyah Sancak timi tarafından kendi emriyle öldürülmüştür. Kamuoyu araştırmalarına göre bir kısım çevre Kurtlar Vadisi Pusu dizisinin 232. bölümünde yer alan bu sahneden ötürü Mahmut Yıldırım'ın Türkiye'nin yurt dışında özel operasyon yapan ekiplerinin birinin başındayken gerçekten 2014'te Ebola'ya yakalanıp dizide belirtildiği şekilde öldüğüne inanmaktadır. Mahmut Yıldırım hakkında yazılan kitaplar ise şunlardır. Derin Devletin Rengi, Yeşil. Yeşil, Derin Devletin Üvey Evladı ve Yeşil Savaşçı. Videomuz bu kadardı. Serinin devamı için videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, düşünce ve önerilerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayınız.